Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Mineciğim, bakıp da merhaba der misin?
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyorsun sen şimdi?
Boyama yapıyorum.
Boyama yapıyorsun. Renk e, verilen ha renklerine uygun.
Renklerine uygun.
Bakalım. Evet, gayet güzel. Oluyor. E, bugün jel boyalarla boyama yapıyoruz. Nasıl, kolay mı jelle boyaması?
Evet, evet.
Evet arkadaşlar gibi olacaktı sanki.
Evet.
Çok daha kolay boyanıyor değil mi?
Evet. Arkasını da takabiliyoruz.
Hı hı. Kaplumbağa resmi boyuyor.
Evet.
Dünya üzerinde bir kaplumbağa.
Evet. Acaba nasıl yürüyor?
Mine, sana bir şey soracağım.
Efendim?
Boyamanı yaparken bana cevap verebilirsin, tamam?
Tamam.
Biz niye hasta oluruz Mine? <laughs> Bir dakika bir dakika dur, geldi.
<laughs> Çünkü koronavirüs var.
Hayır, koronanın dışında.
Dondurma.
E, git git. <laughs> Çok yaramaz. Arkadaşlar, sizi Melo ile tanıştıralım.
<laughs> Ay.
Melo.
<laughs> Ne var?
Mine.
Ne var? <laughs>
Evet, hadi bakalım konumuza dönelim. Biz niye hasta oluruz?
Dondurma yüzünden.
Dondurma yüzünden. Nasıl yani?
Dondurma çok iyi.
Bu, bu arada bu duyduğunuz sesler Melo'ya ait.
<laughs> Evet. Benim süt kutumu düşürdü de.
Allah'tan içinde süt yoktu.
Evet.
Demek ki Mine ne yapacakmışız? Yediğimizi içtiğimizi ortadan kaldıracakmışız. Yoksa Melo
İçmeye kalkar, yemeye kalkar.
<laughs> dökülebilirdi de.
Evet.
Bak şuna bak bak, yaramaza bak bak.
Ee, gülmekten boyayamıyorum resmimi.
Evet. Cama çıkmaya çalışıyor.
Evet. Camdan kuşlara kızacak herhalde bizim papağanımız gibi.
Evet doğru olabilir bak.
Sabah yanmıyor ilki.
Doğru ya. O soba mı?
<laughs> Kalorifer yanmıyor ilki.
Evet, kalorifer. Evet, şimdi konumuza dönelim. Hem sen boyamanı yap. Niye hasta oluruz biz?
Tamam. Dondurma yüzünden.
Sadece onun yüzünden mi?
Şeker çikolata.
Evet. Peki hasta olunca ne olur? Ne yaparız biz?
İlaç içeriz, şurup içeriz.
Peki kendi kafamıza göre mi içiyoruz bunları?
Hayır.
Ne yapıyoruz?
Annemiz içiriyor.
Önce doktora gitmiyor muyuz?
Evet.
Önce doktora gidiyoruz, değil mi?
Evet.
Tamam. Peki sen hastalandığında vücudunda ne hissediyorsun? Nasıl oluyorsun hasta olunca? Çok neşeli mi oluyorsun?
Hayır, e, karnım ağrımaya başlıyor.
Karnın ağrımaya başlıyor. Peki bir şeyler yemek istiyor musun?
Hayır.
Canın istemiyor.
Hı hı.
Canın istemiyor. Bu arada bakalım boyamamız ne alemde? Evet, gayet güzel oldu. Melo
Melocuk düştü.
oradan oraya atlıyor bak.
<laughs> Melocuk düştü. Şimdi, şimdi de benim arkamda.
Evet.
Melo! Melo!
Boyama yapacak sanırım.
Melo! Meloş! Meloş!
Arkadaşlar bakın çok sevimli.
Meloş! Melo! Meloş!
Mine'nin yeni arkadaşı.
Ee, bu sayede de arkadaşlar canım sıkılmıyor evde.
Evet, Mine'yi çok seviyor. Mine de Melo'yu çok seviyor.
Evet.
Böyle küçücük şirin. Ama bazen yaramazlık yapıyor.
Şirin. <laughs> Şirine mi yoksa?
Bazen yaramazlık yapıyor. Bak nasıl seviyor.
Evet. Ben galiba yan oturacağım bugün videoda.
Hareketleri çok ani.
Evet.
Bazen Mine'yi korkutuyor.
<laughs> Arkama yaslandı. Yatıyor orada.
<laughs>
Benim belimi çünkü yastık kullanıyor ya da e, benim bacağımı yastık olarak kullanıyor bazen.
Mine ile uyumayı çok seviyor.
Evet.
Hı, tamam. Peki doktora gittiğinde doktor neler söylüyor sana Mine?
Antibiyotik kullan.
Bir daha bir daha anlamadım.
<laughs> Ama çok zor söylüyorum bunu. <laughs> Altın ya.
Sanırım Mine antibiyotik demeye çalışıyor.
Evet.
Yalnız bir şey söyleyeceğim ben sana.
Ya da zeytek kullan. <laughs> Zeytek.
Ne? Evet evet bu doğru. Bu doğru. Zirtek kullan diyor, değil mi?
Zeytek.
Evet. Mine'nin alerjisi olduğu için e, Zyrtec kullanıyoruz genelde. Evet, kesinlikle doğru. Ne diyor doktor sana? Ne kullan diyor?
Zirtek.
Zyrtec kullan diyor. Mine'nin alerjisi olduğu için biz genelde iyi misin?
Evet.
Hı. Zyrtec kullanıyoruz. Bu öksürtü o yüzden. Çünkü bahar.
Hı hı.
Başka neler diyor doktor? Büyümüşsün falan diyor mu?
Evet.
Her gittiğimizde boyunu ölçüyor.
Hı.
Kilona bakıyor.
Hı hı.
O yaramaz nerede?
Şurada, arkamızda.
Evet.
Ee, bir de aşı yapıyor.
Aşı yapıyor. MineNaz yine aşı oldu. Acıdı mı peki?
O da hayır. Eskiden büyük.
Sanki biraz, sanki biraz acımış gibi geldi bana.
Hayır. İyi yaptın sadece.
Ne yaptın, ne yaptın?
İyi.
O nasıl bir sestir ya? O sesi bir daha çıkartır mısın bana? İğne yapıldığında ne yapıyorsun?
İyi. <laughs>
Hmm, Bakalım. Kırmızı kısımlar bitmiş neredeyse, farkında mısın?
Korkuttu yine beni.
Evet, ani hareketleri var.
Ah, yine korkuttu. Pelerimi kopartmaya çalışıyor.
Fark ettim, fark ettim.
Ya kedicik.
Çok yaramaz bak, çok yaramaz.
Kedicik. Meloş. <laughs> Meloş.
Mine'ye rahat vermiyor arkadaşlar. Kesinlikle rahat vermiyor.
Meloş.
Mine boyamayı bitirecek mi bilmiyorum çünkü Melo onu çok rahatsız ediyor şu an.
Meloş.
Bakın. Pelerini var Mine'nin elbisesinin.
Evet.
Şu an Melo onunla oynamaya çalışıyor. Ne yapıyor? Gıdıklıyor mu?
Hayır, acıtıyor.
Ne yapıyor? Bakayım, bakayım, bakayım.
Acıtmıyor ama şey yapıyor, gıdıklıyor.
Ha.
Aynen öyle. Yani.
Bakayım. Aa, bayağı tamamlamışsın.
Evet. Siz Melo'ya bakarken ben tamamladım.
Hmm, gayet de güzel olmuş. Bakalım Melo ne yapıyor?
Şu taşı, taşırmalar eskiden küçükken yaptığım şeyler.
Evet, Melo şu an temizlenmeye çalışıyor.
Ama Melo e,
Hep böyle tüyleri dik dik.
evet. Nedense tarağını hiç sevmiyor.
Evet, tarattırmıyor şu an.
Ama yem mamasını yerken tarattırıyor sakin sakin diye.
Hı hı. Bakalım. Mine var ya, çok güzel boyadın.
Şuraya kırmızı taşmış. Eskiden bu kadar güzel boyayamıyordum arkadaşlar.
Ama o zamanlar küçüktün anneciğim.
Bebektim. <laughs> Ya Melo başına koyacağım şimdi kolunu ya. O olacak. Melo! Melo! Melo ya. Benden ne istiyorsun?
Mine'nin peşinde.
Benden ne istiyorsun Melocuğum? Allah'ım yarabbim.
Belki de boyama yapmak istiyor.
<laughs> Kedi boyama yapmak istiyor.
Olamaz mı?
Olamaz.
Evet, biz her gün böyle.
Meloş! Meloş açma dilimi. Ben böyle mi boyama yapacağım arkadaşlar? Meloş!
Gerçekten Mine'nin peşinde. Mine'yi rahat bırakmıyor.
Meloş! Bakın arkadaşlar, bu benim peri, perilerim.
Mine ile oyun oynamak istiyor. Oynatsana birazcık onunla. Bak. <laughs>
O oynasın. O bir süreliğine onu ay, ay.
Hadi devam edelim biz. Melo. <laughs> Melo rahat bırakırsa Mine bitirecek.
Böyle. Ben Melo'nun yüzünden taşırıyorum. Başka renklere.
Melo izin ver.
Vermiyor ki.
Evet, vermiyor.
Afacan.
Sanki hemen atlayacakmış gibi.
Ay. <laughs> Melo perilerimi bırakır mısın?
Gördüğünüz gibi oynuyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar pelerim kopabilir çünkü cırt cırtlı ve koparttı bir tanesini.
<laughs>
<laughs>
Evet, tamamladım yine.
Melo. Ya, oyun oynuyor tabii ki de, ne yapacak?
Ne yapıyor orada?
Afacan şey.
Şimdi gösterelim. Boyamamızı bitirdik. Boyamamızı bitirdik.
Evet, kopart. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna, zil tuşuna basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.